Merhaba. Elçin Sangu aslında müzikle uğraşmak istiyordu ve sanatın herhangi bir dalında yer alması da onun için yeterliydi. Ancak oyuncu tıp okumayı da çok arzu ettiğini şu sözleri anlattı. Ben aslında müzisyen olmak istiyordum. Yaşım yetmediği için operaya geçtim. Ama onu da çok seviyorum. Ben sanatın herhangi bir kolunda olsam tamamdı. O olmazsa da tıp istiyordum.
Everything I do, so instinctive and so passionate.
O yüzden Fahri Doktor gibi oldum.
Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now